Oo, oh, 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 çok pardon, çok pardon, çok pardon. Bu sende baya baya alışkanlık oldu, farkında mısın? Vallahi bir şey görmedim ki. Bakmadım, bakmadım, görmedim ki. Sen niye böyle giyindin? Tuğçe Hanım, Tuğçe Hanım özendim ben. İdolüm Tuğcanım benim. İdol gibi idol. Alımlı, çalımlı, çekici, şık. Onun gibi olmak istiyorum ben. Onun gibi olacağım. Olmuş mu? Olmamışsa olmadı değil. olmuşsa da olmuş değil. Olmuş mu? Olmamış. Olmuş mu? nasıl olsun ki? Yani böyle şeyler insanın içinden gelmesi gerekiyor. Bakın bende emanet duruyor ama Tuğçe Hanım da... Tuğçe Hanım kendisi doğuştan öyle. Çekici, alınlı, çalımlı Oo, çok iyi. Evet. Sizce de Tuğçe Hanım çok çekici bir kadın değil mi Bora Bey? Ha? Endeksler hadi. Endeksler? Borsa endeksleri. Her sabah yurt dışı piyasasının kapanışını öğrenmek isterim. Bunu sana söylediğimi sanıyordum. Unuttun mu yoksa? Yok, Oturmayayım ben ya. <laughs> Dinliyorum. Tabii hemen. Şey yapayım. Ee, S 500, 4100. S&P 500 demek istedin galiba. S&P 500. Devam et. Aa! Dov, dov, dov değil mi? Dov. Hmm. Dov, dov kırmızı ok aşağıya bakıyor. Düşmüş, 34 bine düşmüş. Ha. Ee, Bora Bey, şimdi siz böyle borsadan, paradan, puldan çok iyi anlıyorsunuz ya. Acaba Bora Bey şey mi yapsak? Ben ev kredisi çekmek istiyorum da. Hani böyle çok yükseklerde gözüm yok başımı sokacak. Küçük bir evim olsun yeter. Ada tamam. Doğru zaman bu zaman mı? Yani şimdi kredi çekilir mi? Şimdi çekilir derseniz ben gerçekten şimdi kredi çekeceğim. Ama çekilmezse çekmeyeceğim. Ne diyorsunuz? Gerçekten ev sahipleriyle uğraşmak o kadar zor ki, kiracı olmak o kadar zor ki. Ya beni evden atarsa diye her gün korkuyorum ki ben kiramı zamanında ödeyen bir insanım ama ona rağmen gerçekten Ada o... Tamam. Tamam. ellerini çek. Siz tutuyorsunuz. Bravo. Çok iyi bağlamışsın. Kaçın. Artış nasıl? Yüzde kaç? Şey, Bora Bey, bir mutfağa kadar gideyim. Hızlı. Tamam. Tamam hadi git sen içine, Ne duruyorsun? Günaydın küçük ajan. Günaydın Tuğçe Hanım. Oo. Ne bu kıyafetler böyle? <laughs> Tuğçe Hanım. Siz benim idolümsünüz. Gerçekten siz benim idolümsünüz Tuğçe Hanım. Şimdi baktım sizinle böyle çalışmaya başlamış gibi olduk. Ben de sizin gibi giyindim. Olmuş mu? Tuğçe ceketi, Tuğçe küpesi nasıl? Güzel mi? Neyse biz konumuza odaklanalım bence. Ne yapıyorduk? Ben ne istiyorum? Bora'nın ajandasını istiyorum. Her gün, her dakika ne yaptığını bileceğim. Tamam mı? Anne istiyorum? Ajanda. Evet. Şimdilik sadece. Getir. Getir onu bana da. ...getir o ajandayı bana. Ajandada neye geç kaldık acaba Adır? Bora Bey... ...Pırıl bana ilk görev listesini verdiğinde... ...üstünde eşek kadar yazıyordu sabah... ...ilk iş kalkar kalkmaz... ...ajandanın üzerinden geçilecek diye yazıyordu. Biz şu an geç kaldık. Hemen geçelim. Hemen başlıyorum. Baktık baktık baktık... ...ne var ne yok. Oyun değil. <laughs> Oyun indirmiştim de. Arada oynuyordum. Ee, Bora Bey... Bugün üç tane toplantınız var, hepsi öğleden sonra. Ee, biri Aylin Hanım'la, diğeri Burak Bey'le, üçüncüsü de Engin Bey'le. Evet. Bir şey daha var mıydı? Ee... Ha, hatta bugün saat 10'da yurtdışıda görüntülü toplantınız varmış. Onu da yapacağız. Başka da ne var, siz bana söyleyin. Ben onu hemen not alayım. Bugün miydi o görüntülü toplantı? Evet. Onu erteleyelim. Ne yapalım biliyor musun? Onu perşembeye erteleyelim. Perşembeye erteleyelim. Neden? Neden perşembe? Bugün ne var ki? Ee, benim başka bir işim var. Tamam mı? Hadi otur yerine. N nasıl bir işiniz var Bora Bey? Ben onu bileyim ki not alayım. Ben sizin kişisel asistanınız olduğu için benim her şeyi bilmem gerekiyor. Bileyim ki ona göre bir ajanda oluşturayım. Oluşturduğum ajanda Sus. Sakin ol. Tamam? Bak şimdi ben elimi çekeceğim. Sen de bir süre konuşmayacaksın. Susacaksın. Anlaştık mı? Güzel. Hazır mısın? Ben bu akşam eski bir arkadaşımla bir şeyler içeceğim. Bu iş saatleri dışında olduğu için senin detay bilmene gerek yok. Hah, evet. İşte bu. Kim arkadaş? Not alayım. Tanımak lazım. Asistanınızın ben sizin. Özel hayatınıza Ada. hakim olmam Ada. gerekiyor. Ada, detay bilmene gerek yok dedim, değil mi? Sus ve otur. Hadi. Ama Bora Bey, gerek var nasıl olmaz mı? Yani benim işim bu. Eyv. Böyle bakar mısın? Siz bana demediniz mi benden önce uy uyumayacağız. Ada, bir dakika. Susar mısın? Hatta bir saniye sus. Lütfen. Eyüp, beş dakika içinde yeni yemek sayfasının görsellerini adaya veriyorsun. O da da bana teslim ediyor. Anlaştık mı? Tabur abi. Güzel, çıkabilirsin. Anlaştık mı? Ama ve lakin. ...yani benim her şey hakim olmam gerekiyor ki evet, bütün hayatınızı ben programlayabileyim. Ya siz bana 10 bin lira maaş veriyorsunuz. 10 bin TL. Sakın susmuyorsun tamam mı? Konuşmaya devam et. Devam et. Bir şeye ihtiyacınız varsa bir devam. haber? Sonra bana yazarsanız uyudun mu? Devam et Ada. Uyuyunca da dersiniz Susmayacaksın. Ki... Dinliyorum seni devam edeceksin tamam mı? Dinliyorum devam et. Hı? Şey, konuşalım mı? İşim var biraz sonra konuşuruz. Adayla konuşurken işin yoktu. Bu ne demek? Yani bir şey demek değil de sadece şaşırıyorum. Bana gelip onun kellesini istiyorum falan dedin. Senin odanda senin masanda oturuyor. Senin gitmen gereken yerlere o gidiyor. Rahatsız olmuyor musun yani? Bir de böyle fısır fısır konuşmalar falan. Rüzgar. işim var demiştim. Sonra konuşuruz. İzin versen. sen. İyi okulsun. Tamam. Ver onu bana. açmak istemiyorum. ya yani yanlış anlamayın beni. Ama bu da öğrenince ne olacak ya? Elinize ne geçecek sizin? Kimle, nerede, ne yaptığını her dakika bileceğim ben. Mesela örneğin akşam saat 10'da eski bir arkadaşla bir şeyler içilecek. Ne demek bu? Bilmiyorum. Kadın mı erkek mi bu? Gerçekten vallahi billaha bilmiyorum. Yani öğrenmeye çalıştım söylemedim. Söylemediğine göre kesin kadın. Bir rahat bırakmıyorlar ki adamı ya. Birini yolluyorsun diğeri musallat oluyor. Ee, şey aslında ben odadan çıkarken gözüm bilgisayarına ilişti. Ee? Hani Bora Bey kadın erkek ilişkileri için böyle araştırma yapıyor ya, yazı dizisi çıkarıyor. Arkadaşlık sitelerinde geziyor ya takma adıyla. Başlamış, tekrar başlamış. Avcı. Bora Bey ortağı olan Tuğçe'yi tanıyor. Arkadaşı olan Tuğçe'yi tanıyor. Ama tanımadığı bir Tuğçe daha var kadın Tuğçe. Dişi Tuğçe. Gitgide ilginçleşiyor söylediklerin. Evet. Açın bir hesap. Oradan yürüyün Tuğçe Hanım. Mesaj açın oradan. Onu öyle etkileyin. Etkilersiniz. Etkilersiniz gerçekten. Bu sefer olur. Hiç fena fikir değil. Değil. Gel açalım hesap o zaman. <laughs> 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 ha kuzen. Ben de seni arıyordum. Ne oldu kuzen? Bir şey mi oldu? Ya, biraz zamanın var mı? Görmen istediğim bir şey var da. Var kuzen. Hadi. Allah kahretsin. Biz bunu nasıl fark edemedik ya? Biz bunu nasıl fark edemedik Ali? Nasıl fark edelim kuzen? Yani bu aklımıza gelmedi. Yani bildiğin video bizim şirketin ana serverından gönderilmiş. IP numarasını da saptayamıyoruz tabii. Maalesef hala da saptayamıyor. Yok. Olaya bak. Biri benim şirketimden, benim videomu basına sızdırıyor. Yani başka yerden göndermeye bile yeltenmiyor. Bu nasıl bir cesaret? Ya bu nasıl bir cesaret Ali? Yani benim anlayamadığım burada zaten yani yollayabileceği birçok yer var. Niye şirket? Yani bu adam bu kadar mı risk almayı seviyormuş ya? Adam mı? Adam mı? Adam derken? Ee, ağzı lafın gelişi öyle adam. Ona... Neyse ne Ali, neyse ne. Şu an şirkette bir hain var. Ya da bizim bunu şirketin içindeymiş gibi düşünmemizi sağladı. Yani aslında dışarıda bir yerde ve edep şaşırtıyor, öyle mi? Abi dışarıdan birisi içeri geldi, içeride bu işlemi yaptı... ...dışarı tekrar çıktı. İçeride yaşamadığı için. Yani burada çalışmadığı için dışarıdan içeri geldi. <laughs> Neyse. Bu olay aramızda kalmalı. Suçlu ortaya çıkasaya kadar herkes zan altında, herkes şüpheli. Sen araştırmaya devam et. Tamam, Belki tamam. bir gün saptarsın. hesabı açtık, ismi de aldık. İdeal kadın. Hayırlı olsun. <laughs> Ay, ben çok heyecanlandım yalnız şu anda. Heyecan yok, heyecan yok. Kendiniz gibi davranın. Cool olun. Buyurun. Ne yapacağız? Şimdi onun bana mesaj atmasını mı bekleyeceğiz? Ya atmazsa? Ya on yıl beklersen böyle? Yok. Bora Bey'in dikkatini çekmek için İlk mesajı biz atacağız. İlk mesajı ben atacağım. <laughs> Hayatımda yapmadım öyle bir şey. Yapmak lazım ama. İlk mesajı biz atalım ki dikkatini çekelim. Buyurun. Öyle diyorsun. <laughs> Tabii. Tamam. O zaman ne yazalım? Hi. Ne haber? Hi, my yok olmaz. Bir merhaba demeyelim mi? Diyelim diyelim de yani çok basit değil mi sizce de? Hı. Hmm. Başka bir şey yazalım. Ne yazalım? Hmm. Avcı, av avcı, silah, büyükbaş. Şuna ne dersiniz? Bizon <laughs> nasıl avlanır, bilir misin? Bu ne demek? <laughs> i̇şte Bora Bey de tam olarak böyle diyecek. Bu ne demek diyecek ve merak edecek ve cevap verecek. Öyle hayı mayı herkes der. Öyle denmez. Şey yapmayayım bir daha. Hı, hmm. Öyle diyorsun. Öyle. Biz onu nasıl avlanır bilir misin? Hayır bilmiyorum sevgili ideal kadın. Engin kültürünüzle beni aydınlatırsanız mutlu olurum. Ada. Al işte kızdı. Hay diyecektik biz. Hayır, hayır. Yazın lütfen buyurun. Cık, o zaman şey yazayım. O kalalık gibi olduysa... Sorry. Aa! Öyle şeyler yazılmaz. Evet. Ne yazacağız o zaman? Ya Allah. Ah. Evet. kadın akıllıca laf edince akıllı havası yapıyor oluyor. Ama erkek akıllıca konuşunca anne akıllı erkek oluyor. Öyle mi? Mamut nasıl geçti? Mızrağınızı kenara bırakın bir soluk alın. Belki o zaman daha düzgün konuşabiliriz. Hadi bakalım. Bak gördün mü kızdı işte yazmıyor. Hayır. Kızmadı. Ne cevap vereceğini düşünüyor şu an. Tuğçe Hanım benim gitmem lazım. Şimdi benden bir şeyler istedi. Böyle yemek sayfasının görüntüleri bir şeyleri varmış. Geç kalırsam kızar. Çok güzel ben gidiyorum. Kalsaydın kalamam. Vallahi kalamam. Beni ipe dizer. Ama gitmeseydin. Gittim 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 gittim. Ama adam. Tamam. E ne olacak ki yazışınca? Ya Karşım ben bir anlasam ne yapmaya çalıştın yani yardımcı olacağım da. Kız ben ne bileyim aklıma başka bir şey gelmedi. Kadın benden adamın ajandasını istiyor ajandasını. 24 saati nereden öğreneceğim ben? E tamam sen de kendileri konuşsunlar halletsinler dedin. Ya bak vallahi anlamadığım için soruyorum yani. Sen şimdi bunu yaparak Bora ve Tuğçe'yi yan yana mı getirmeyi düşünüyorsun? Selin Bak benim tek bir derdim var. O da Tuğçeli rüzgarı birbirinden uzaklaştırmak. E, konuşsun işte Bora Bey'le. Belki bir şey olur. Nereden biliyoruz ki? Uf neyse hadi sıkıldım senden. Kapat. Kapat Bora Bey bekliyor beni hadi. Tamam tamam ama beni gelişmelerden mutlaka haberdar ediyorsun Terşim. Tamam. Of, tamam tamam hadi görüşürüz bay bay. Neredeydin sen? Bora Bey kahvenizi yaptım. Bu itina ile. <laughs> bir de görseli istediniz. Çocuk yerinde yoktu ya grafiker. Bir saat onu bekledim ben. Yerine geç. Bu zor geçti. Dört arkadaşımızı dinozor yedi. İkisi bizon sürüsü tarafından ezildi. Sen ne yaptın bu sırada? Mağaran için cilalı taş takımı mı aldın? Yoksa deniz kabuklarından süslü kolye mi yaptın kendine? Ay ne dinozoru, ne bizon sürüsü ya? Efendim anne? <laughs> İnşallah şu anda bir çuval inciri berbat etmiyorsundur Tuğçe. Ada? Tuğçe Hanım, buyurun. Bir bakabilir misin? Ufak bir şey için sana ihtiyacım var. Sorun olmaz değil mi Bora? Aa, ne ola ki? Yok. <laughs> Yo. Önemli bir şey yok, değil mi? Yok yok, önemli bir şey değil. Biraz özel. Özel. Peki, evet. buyurun. Buyurun Tuğçe Hanım, çıkalım. Hadi ama Kolay Ne oldu? Seninle müthiş bir yazı liste hazırlayacağız daha. Gel bakalım. Aa, ama otur şöyle. <gülüyor> <gülüyor> ama sizin yazışmanız lazım. Ben neden yazayım ki? Ya benim gitmem lazım. Annemin kontrolleri vardı. Tamamen aklımdan çıkmış. Bir ee, ben ne yapayım? <laughs> Zaten sen başlatmıştın. Otur başına devam et işte. Hem çok da güzel yapıyorsun bu tarz işleri maşallah. Ee, mümkün olduğunca çabuk döneceğim. Söz veriyorum. Ha, Bora, beni ne diyeceğim? Bora Bey de dersin ki, Tuğçe Hanım bir yazısının redaksiyon işini bana verdi... ...kendisinin acil bir işe çıktı, gitti. Ok, tamam. Bu kadar basit bir şey yani. Çok bir şey değil. Bak, sakın her şeyi berbat etme. Gözüm üstünde. Ne oldu? Sesin kesildi. biliyorsunuzdur. İnsan hariç diğer tüm canlıların süslü ve çekici olan erkektir. Dişi ikna için parlak tüylerini, güzel seslerini kullanırlar. Sizlerin ne parlak tüyleriniz, ne güzel sesiniz, ne de ihtişamlı yerleriniz var. Buna rağmen sizi eş olarak kabul ediyorsak ve neslin devamını sağlıyorsak, bunun tek sebebi alçak gönüllü oluşumuzdur. Allah Allah. Garip. Bana bak. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Boşuna uğraşıyorsun. Ne yapmaya çalışıyormuşum? Tuğçe'yle ile kanka olacaksın. Beni kötüleyeceksin değil mi? Böyle kadın dayanışması falan filan. Aa. Sen Tuğçe Hanım'la bayağı baya senin hakkında konuştuğumuzu sanıyorsun öyle mi? Kıyamam yazık. Yok. Rüzgar'ın reisi geçmedi aramızda. Ne konuştunuz o zaman? Seni ilgilendirmeyen şeyler konuştuk Rüzgar. Oldu mu? Tuğçe'nin masasına kondun. Şimdi odasına konacaksın. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Sen hiçbir şey bilmiyorsun Rüzgar. Hiçbir şey bilmiyorsun. Tuğçanın bir yazı yazacaktı ona yardımcı oluyordum. Okey? Okey. Tuğçe gibi giyinmeler, Tuğçe gibi okey. Ya kızım bir şey diyeceğim bak. Gerçekten kendini rezil ediyorsun. Komik duruma düşüyorsun ya. Gerçekten bak. Yapma. Sen beni düşünüyorsun. Düşünme Rüzgar. Gerek yok. Düşünme sen beni. Ada. Rüzgar. Bana bak. Baktın. baktım. Ha. <laughs> Entegrasyon için deneme çekimleri. Teşekkürler. Ee, adayı görmüşken vereyim dedim. İyi yapmışsın. Gerisi bende. Okey, anlaştık.